Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi böyle bir yüzen bir kur, yüzen bir bayık gibi bir şey yapıyoruz. Hadi isterseniz
Yüzen balık yapıyoruz.
hadi hemen şimdi başlayayım.
Şimdi ilk önce ne yapıyoruz Yağmur?
Şey, o sayfayı bir koparıyoruz istersen.
Evet, sen kesme yerlerini kesik kesik olan çizgilerden kes.
Tamam.
<clears throat>
Ben kesmeye baş- başladım arkadaşlar. Şu anda ben çok eğleniyorum yani. Sanat eseri etkinliğini yapıyoruz bu arada gene. Sanat eseri etkinliği bu. Hem sanat eseri etkinliği oluyor. Çünkü biz sanat eseri etkinliğini öğretmenim hep sanat eserini gönderiyor. Babacığım burada ben bir garip bir şey gördüm. Bak şurada bir ok var. Bunu
Ortadaki, ortadakini ellemiyorsun sen. Sen sadece şu kesik kesik çizgilerden keseceksin. O katlama yeri.
ortaya mı? Anladım. Hoppa. Arkadaşlarım gerçekten kayemizi bitirdik bakın. Böyle maviş maviş bir kare oldu babacığım bakın. Baba yine eğlemeyecek miyim bu arada?
Evet, orayı o kesik olan çizgilerinden kesiyorsun.
Şimdi büyüğüne geldik. Arkadaşlarım gerçekten beni abone, abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? İnşallah sanat eserinin devamı geliyor arkadaşlar. Tabii beni beğenirseniz bu sanat eseri etkinliğinin devamını da çekeriz. Değil mi baba?
Hı hı, evet. <clears throat>
Arkadaşlar gerçekten bu sanat eseri etkinliğini ben bayılıyorum. Sanat eseri etkinliğine ben bayılıyorum gerçekten. Çok güzel, çok seviyorum ben. Siz aldınız mı sanat eseri? Aldığınız zaman çok merak edeceksiniz ve çok güzel diyeceksiniz. Anne baba bana bundan hep ayın diyeceksiniz. Ve çok güzel olacak. Hep sanat eseri etkinliği yapacaksınız. Şimdi bunu katlamaya geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi kare şeklinde gösterilen yerlerden kestik. Şimdi bunları şu şekilde katlıyoruz.
Ok yönünden yani ortadaki çizgiyi hiç ellemiyorsunuz.
Evet, üçgen yapıyoruz.
Üçgen. Bakın işte böyle üçgen yapıyorsunuz. Şapka gibi oldu gerçi.
Evet.
Arkadaşlar bizim evet böyle üçgen oldu.
Şöyle üçgen oldu bakın.
Kuyruğunu da yapıştıracağız. Nasıl yapıştıracağız baba?
Şöyle yapıştırıyorsun.
Tamam. Şuraya yapıştırıcı süreceğim.
Evet, şu ucuna yapıştırıcı sür.
Ucuna yapıştır. Gene her zaman gibi yapıştırıcımız ve makaslarımız yanımızda bu arkadaşlar. Şimdi gerçekten sanat eseri etkinliğini ben çok seviyorum.
Şuna da sür.
Çok seviyorum. Ve sanat eserine ben bayılıyorum. Eminim siz de bayılıyorsunuz. İşte bitti.
Şunun içine de sür. Şuraya da sür.
Arkadaşım sonra da başka bir sonra da başka bir etkinliğe geçiyoruz sizler, değil mi baba?
İyi sür. Biraz daha sür. Biraz daha sür. Hı hı.
Tamam, işte yüzen balığımız tamam.
Şöyle yüzen balık arkadaşlar.
Bu, bu mavi olan gördüğünüz kuyu, şu sarı olan da gördüğünüz gibi balığın yüzü komple.
Kuyruğu. Evet. Şimdiki sanat etkinliğimiz bitti.
Herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bu videonun devamını eğer abone olun. Bu videonun devamını istiyorsanız eğer abone olmayı unutmayın. Kalben gönderiyorum. Bay bay.